Samsun'da sokağa çıkma yasağını fırsat bilen belediye, sokaklarda virüs temizliği yaptı. İlkadım Belediyesi tarafından on bir su tankeri, kırk süpürgeci ve on üç çöp kamyonu ile temizlik seferberliği yapıldı.
Biz şimdi bunu bir fırsat bildik. İnsanlarımızın e, ve araç trafiğinin olmadığından dolayı e, Bahçeli Evler çok yoğun bir mahallemiz. E, on bir tane tankerimizle, su tankerimizle, dezenfektanlı ve deterjanlı sularla mahallemize yıkama yapıyoruz. Ayrıyeten e, kırk tane süpürgeci arkadaşımız e, sahaya indi. on üç tane çöp kamyonumuz şu anda bölgemizdeki çöpleri topluyoruz. İnsanlarımızın e, bu konuda titiz olduğunu biliyoruz. Bununla ilgili e, her türlü mücadeleyi e, İlkadım Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü olarak e, olan gücümüzle veriyoruz. Bu süreçte en büyük tehdit altında olan sağlıkçılarımızdan sonra bana göre temizlik işçisi arkadaşlarımızın çok büyük emeği var. Bunu halkımızın bilmesini isterim.